Edirne'de bulunan tarihi konaklarda restorasyon çalışmaları başlıyor. Kentteki 27 konağın restorasyon çalışmaları kapsamında projelerinin Edirne Valiliği tarafından karşılanacağını belirten Vali Yunus Sezer, amaçlarının kentin turizmine katkı sağlamak olduğunu kaydetti.
Çatıyı bitirdiniz mi?
Çatıyı bitirdik. Evet. İşin zor kısmı bitti Sayın Valim.
İçeriye geçmişsiniz.
Bundan sonra
Bundan sonra hızlanır süreç. İlhan Koman konağının önündeyiz. Önemli bir tarihi yapımız, konağımız. Buranın restorasyonu ile ilgili süreç devam ediyor. Kısa sürede burası tamamlanacak. Malumlarınız Edirne konakları çok sayıda olan bir ilimiz ve tarihi yapıları bakımından, kültürel varlıkları bakımında da dünyada sayılı illerden bir tanesi. Dolayısıyla burada da ihya edilecek hem turizme kazandırılacak çok sayıda yapımız var. Burada bir süreç başlamış durumda ama özellikle bizim Saraçlar Caddesi'nde belediyemizde de protokol yapılmış. Oranın projesi tamamlandı. Kale içi ile ilgili de yine çalışmalar devam ediyor. Çevre Şehircilik Bakanlığımız boyutuyla hem Saraçlar hem kale içi. Ve bu konakların özel şahıslarda ve kamuda olan konaklar var. Bunların ihyasıyla ilgili de yine çalışmalar devam ediliyor. Aldığımız kararlar şudur. Birincisi bugünden itibaren 27 tane konağımızı biz restorasyonuna, çalışmalarına başlayacağız. Ve önümüzdeki yıl sonu itibariyle de bunların birçoğunu tamamlamak istiyoruz. Bazılarının proje çalışmaları şu anda devam ediyor. Bazılarının da projesi bitmiş durumda, kuruldan onaylanmış durumda. Onların da yapım işlerine başlayacağız. 27 tane konak şehrimizin dağlık yerlerinde, farklı noktalarında fakat çoğunluğu kale içi mevkiinde. Dolayısıyla ileride bir nokta olarak, turizm rotası olarak kale içini çok iyi bir şekilde yeniden restore etmeyi çok arzuluyoruz, çok ümit ediyoruz. Bunun altyapı çalışmalarını yapıyoruz. Bir taraftan konak sahipleriyle görüşmeler yapıyoruz. Bir taraftan Çevre Şehircilik Bakanlığımızda burada nasıl çalışmalar yapılabilir diye onun arayışı içerisindeyiz. Bir taraftan da Kültür Bakanlığımızla bu çalışmaları beraber yürütüyoruz. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani burada bir Karar alınmış durumda. Hem kale içi hem de Saraçlar Caddesi'nin yeniden ihyası noktasında önümüzdeki yıl itibariyle bir çalışmayı inşallah başlatacağız bir aksilik olmazsa. Bu konaklarla ilgili olarak özel konak sahiplerimizle bir araya geldik. Onlara da şunu biz teklif ettik. Bizim özel konaklarla ilgili olarak yapılacak çalışmalarda bütün proje çalışmalarını yapım aşamasına kadar bir valilik olarak üstlenmeyi kendilerine taahhüt ettik. Yani burada da yaklaşık 200'e yakın il genelinde benzer yapı var. Bu kendi konaklarıyla ilgili restorasyon çalışması yapacak olan bütün konak sahiplerine biz proje desteği vereceğiz, kuruldan geçireceğiz ve kendilerine inşaata başlayacak seviyeye getireceğiz. Ve kendilerinin biraz da ekonomik destek olunabilir mi yapım aşamasında teklifleri var. Bununla ilgili olarak da malumunuz bu kentsel dönüşümle ilgili kanun geçen hafta çıktı. Bunun sürecini bekliyoruz ama bu konuda da bir maddi destek noktasında da bir çalışma nasıl yapılabilir? Onu da şu anda biz kendi içimizde görüşüyoruz. İnşallah o noktada da bir destek noktasında da bir çalışmamız olacak önümüzdeki yıl itibariyle. Tabi bunun sözünü vermiyoruz ama şunun sözünü verdik kendilerine. Projelerinin tamamını biz yapacağız valilik olarak ve kendilerine teslim edeceğiz. Ve bütün yapım aşamalarında da destek olacağız. Buradaki muradımız şudur. Bir taraftan kamu eliyle, bir taraftan da özel sektör eliyle bir an önce bu değerlerimizi ortaya çıkartmak ve insanlarımızla, turizmle buluşturmayı istiyoruz. Bir taraftan sanat sokağı olsun, bir tarafta yöresel ürünlerin satıldığı butik mağazalar olsun, bir tarafta konaklama merkezlerimiz olsun ki turizm noktasında bizim konaklamaya da ihtiyacımız var ve gelen turistler de genelde bu tür tarihi yapıları, konakları tercih ediyorlar. Hem konaklama hem de satış noktaları konusunda buraları değerlendirmek istiyoruz. Ve bunun da şu ana kadar altyapı çalışmasını yaptık. Bu 3 aylık süreç içerisinde görüşmelerimizi gerçekleştirdik. Hem bakanlıklarla görüşmelerimizi hem kendi içerimizdeki görüşmelerimizi gerçekleştirdik. Bundan sonra da bir artık icraata yönelik adımlar atıyoruz. Bugün bu ilki, bundan sonra da beraber inşallah her başlayanı ziyaret edip öyle bitişinde beraber göreceğiz. Böyle bir düzenle. Çöpünü, möpünü, ağzını, ağzını kesin, sağlam çıksın.